Sevgili çocuklar, kelime bilgisi konusunun üçüncü etkinliğindeyiz. Aşağıdaki kelimelerin sonuna hangi harf eklenirse yeni bir kelime oluşur. Bu harfi bulup eşleştirelim, kelimeyi yazalım demişiz. Hemen örneğimize baktık. Kelimemiz yaz. Hangi harf ile eşleşirse, yani sonuna hangisini eklersek yeni bir kelime oluşturabiliriz. Bakalım, yaz o, yaz o, yazı, yazü. Hangisiyle anlamlı bir kelime oluşturduk? I'yı eklediğimizde oluşturduk. Eşleştiriyoruz ve yazı kelimesini aşağıdaki noktalı yere yazıyoruz. İkinci kelimem anı. Anıt, anı a, anış. Hangisiyle yeni bir anlamlı bir kelime oluşturduk? T'yi eklediğimizde oluşturduk. O halde eşleştiriyorum ve anıt kelimesini noktalı yere yazıyorum. Diğer kelimeye baktık. Kelimemiz ne? Sol. Soli, solk, sola. Hangisiyle anlamlı bir kelime oluştu? A, A'yı eklediğim zaman oluştu. O halde eşleştirdim ve sola kelimesini noktalı yere yazdım. Eve kelimesi. Evep, eves, evet. Hangisi eklendiği zaman anlamlı bir kelime oluştu? T eklendiği zaman eşleştirdim. Evet kelimesini yazıyorum. Kelimemiz oku. Okul, okup, okut, okuk. Hangisi eklendiğinde anlamlı bir kelime oluştu? L eklendiği zaman anlamlı bir kelime oluştu. Eşleştirdim. Okul yazdım. Ve son kelimemiz ben. Bene, beni, bena. Hangisi eklendiğinde anlamlı bir kelime oluştu? İ eklendiğinde. Beni eşleştiriyorum ve beni kelimesini noktalı yere yazıyorum. Böylece üçüncü etkinliğimizi tamamladık.